Herkese merhabalar. Takı Atölyem kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay, bir o kadar da şık olan bu bilekliği beraber yapmaya çalışacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz on bire sıfır kum boncuk, dört milimlik kristal boncuk, bir tane papağan, iki tane halka, bir tane de sallantı zinciri olacak. Tabi bu arada boncuk iğnemiz ve sıfır yirmilik misinamızı unutmuyoruz. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. İlk önce bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Yani dört tane kristal, dört tane kum boncuk olacak toplamda. Bunları misinamızın sonuna getirip bağlıyoruz. Bağladıktan sonra içinde bir tur boş dönüyoruz sağlam olması açısından ve şu ortadaki kum boncuğa geliyoruz. altı tane kum boncuk alıyoruz. iki ve ipimiz burada. Bu aradaki kum boncuktan geçiyoruz. Bu arada misinamızı fazla gerdirmiyoruz. Çünkü hoş durmuyor. Her aralığı bu şekilde yapacağız. Tekrar altı boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıradaki kum boncuktan geçiyoruz. Yani her köşeye altı boncuk yerleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi sıradaki kum boncuktan geçiyoruz.
Ve son boncuğumuz kaldı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada iki, üç, dört, beş tane kum boncuktan geçeceğiz. Yani sol tarafında iki tane boncuk kalacak. Evet, ilk sıramızı bitirdik. İkinci sıramıza geçtik. Bunun için bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Ve karşıdaki yaprağın tam ortasından iki boncuk, yani sağında ve solunda yine iki boncuk kalacak. Altı boncuk almıştık ya. Onun ikisi sağında, ikisinin de solunda olacak. Biz ortadaki ikisinden geçiyoruz. Yine aynı şekilde bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Bu sefer karşıdaki iki boncuktan geçiyoruz. Evet, geçiyoruz. Tekrar aynı şekilde bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal ve bir kum alıyoruz. Bu sefer aynı şekilde tekrar bu iki boncuktan geçiyoruz. Evet, tekrar son aramıza geldi. Burada da iki tane boncuğumuzdan geçiyoruz.
Bir üst sıraya geçmek için kristalden ve kum boncuktan en son kristaldeki boncukta kalıyoruz. Aradaki boşluğu doldurmak için bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Sadece kristal, kum ve kristalden geçiyoruz. Tekrar bir kum, bir kristal ve bir kum. Yine aynı şekilde bütün araları aynı şekilde yapıyoruz. Son aramızı yapıyoruz ve yine kristal, kum ve kristalden çıkıyoruz. Burada papatyamız, motifimiz bitmiş oluyor. Aralardan geçip düğümler atıyoruz. Ben daha önceden hazırladığım motifleri birleştireceğiz. Onları göstereceğim size. Bu arada aparatları, halkaları takma yerini göstereceğim size. Birleştirme yerini şu tekli olan kısımdan yapacağız. Şuradaki aradaki iki bon kristalden değil, şuradaki C şeklindeki tekli kristalden yapacağız. Buradan C şeklindeki halka yerini yapmak için sekiz tane kum boncuk alıyoruz ve sadece kristalden geçiyoruz. Arasından tekrar boş olarak geçeceğiz sağlam olması için. Evet, ben geçtim oradan boncukların arasından boş misinayı. Şu anda birleştirme kısmına geçeceğiz. Halka için hazırladığımız yerin tam karşısına, şu C şeklinde olan yere getiriyoruz birleştirme için. Kristalde kalıyoruz. Evet, birleştirmek için bir tane kum, bir tane kristal, bir tane kum alıyoruz. Yaptığımız yaprağın motifin artık sadece kristalden geçiyoruz.
Ve tekrar bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Bunu da indirelim aşağıya kadar. Sadece kristalden geçiyoruz. Bu şekilde. Tekrar içinden boş misinayı tekrar yürütelim sağlam olması açısından. Birleştirme kısmında boş misinayı geçirdikten sonra bu kenarlardan tekrar birleştirme kısmına geliyoruz. Şu C kısmına. Yine tekrar bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Tekrar diğer motifimizin tekli olan kısmından, boncuğundan geçiyoruz. Sonuna kadar yürütüyoruz. Tekrar bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Şimdi yürütelim. Ne yapıyoruz? Buradan misinamızın kristal boncuktan geçiriyoruz, çaprazlıyoruz. Tekrar boş geçirelim sağlam olması açısından yürütelim boncukların arasından. Yine boş geçirdiğimiz misinaları bu kenarlardan boş getirerek birleştirme kısmına geldik. Benim bileğime göre altı tane motiften oluşuyor. Siz kendi bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde birleştirme kısmı. Ben diğerlerini birleştirip devam edeceğiz. Evet, ben birleştirdim. Şimdi halkalarını ve papağanlarını takacağız. Halkamızı alalım. Evet. Evet, diğer halkamızı da takalım. Sallantı zincirimizi de takalım.
Evet, hazır. Umarım faydalı olmuşumdur. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.